Ben kart dağıtmaktan da, oynamaktan da anlamam. Sadıç dedik lan Sadıç, Sadıç. Var mı ötesi? Sadıç! Sen de mi ana? Bir kere daha mı sırtımdan vuracaksın?
Düşünsene. Çay ısmarlayacak paran yok. Ama o seni seviyor. Kızım ilk defa bana baba dedi.
Dünya ayaklarımın altından kayıyor lan. Bastım bir ayağımın altından kayıp gidiyor.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Yapma oğlum yapma.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Beni meleksiz bırakacaktın. Niye girdin kanıma?
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Niye hayata bağladın beni? Madem sizi elimden alacaktım. Niye yaptın ha?
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Bir fidandım, derildim, fırtınaydım, duruldum, yoruldum, çok yoruldum. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
O zaman ben kendimi niye daha çıkmış Efe gibi yalnız hissediyorum ha?
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi.